Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de güncellemeye gelen bazı küçük detayları göstereceğim. Yani olasılıklar falan. İlk olarak ilkine geçelim. Arkadaşlar bu göstereceğim şu anda şeyden ben de emin değilim. Şimdi arkadaşlar hani Pizza Guy burada ya. Artık Pizza Guy pizza da satmıyor. Ama hala gülümsüyor. Mutlu. Pizzacısı batmış, Pizza Guy mutlu. Çok iyi. Sen hiç üzülme arkadaşım. Mutluluk bu dünyada çok önemli. Yani Pizza Guy'u buraya almalarının sebebi bence onların yani nerede yaşıyorlarsa, İtalyan'da mı, orada mı, burada mı, onların dünyasında pizza artık çok popüler değil galiba. Onların dünyasında ne popülerse buraya onu yapacaklar galiba. Yani ben öyle düşünmekteyim. Ama herkes öyle düşünecek diye bir şey yok. Öbürüne geçiyorum. Huhu. Arkadaşlar burada size olasılık veya detay değil, burada size yanlış bir detayı göstereceğim. Evet. Bunun için ilk kuaföre gidiyoruz. Elmasınız varsa bunu siz de yapabilirsiniz. Hemen koş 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 kuaföre gidelim. Arkadaşlar bu yeni gelen saçı ben mor boyadım. Yoksa mor değil bu. Hemen rengini çıkartayım. Hangi renk olduğunu görelim. Hemen çıkarıyorum. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben şuradan çıkabilir miyim? Heh. Gördüğünüz üzere bu saç mavi. Ama yani K-pop Demon Hunters'ı getirdikleri çok belli. O kadar çok belli ki. Almışlar, onu da yanlış almışlar. Rumi'nin saçı mavi değil. Mor. Madem Rumi'yi getiriyorsunuz Zoe'yi de getirin. Mira'yı da getirin. Buradan şu erkek Jino var ya, Jino. Ona da yanlış kıyafet giydirmişler. Jino'nun kıyafeti öyle değil. İnsan iblis kıyafeti getirir. Neyse ben şu saçımı yeniden mor yapayım.
Yani bu kadar şey görmedim ben. Madem Rumi'yi getiriyorsunuz hem de yanlış getiriyorsunuz. Zoe ile Mira'yı da getirin. Benim en sevdiğim karakter Zoe arkadaşlar. Ben Rumi'yi o kadar da çok sevmiyorum. Baş karakter ama. Öbür şeyimde geçelim. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim şey bir bilgi. Bu kedi var ya. Bu kediyi PK XD yazısının içine koymalarının belki bir sebebi olabilir. Çünkü aynen gördüğümüz bu kedi var ya. Bunun eskiden şans getirdiğine inanılıyormuş. Ve hatırlarsanız onda bir bu şey filmde bir kuş da vardı ama onu gezmemişler. Onunla bu kaplanın şans getirdiğine inanılıyormuş eskiden. Ve her tarafta böyle asılıymış fotoğrafları bunun. Yani PK XD yazısının üstüne konulma sebebi bence PK XD'ye şans getirsin diye olabilir. Çünkü bunun eskiden şans getirildiğine inanılıyorum. Öbürüne geçelim. 3, 2, 1. Arkadaşlar ben bir de şöyle düşünmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bu şarkı kulübünü kurmuşlar ya, Admin, Sky Ghost tam her kimse. İşte kurmuşlar ya. Bence bu aslında sadece şarkı güncellemesinden kaynaklı olmayabilir. Hani PK XD ile ilgili şarkılar yapıyorlar ya YouTube'da. Belki onun için onlar da bir şarkı yapmak istemiş olabilirler. Yani olanak var mı? Var. Bu arada <laughs> bir şeye bakacağım arkadaşlar. Kabul edelim. Saat kaç? Oy. <laughs> Ben biraz geçmişim. Her neyse. Öbürüne geçiyoruz. Evet dursana. Ve öbür olanağımız gene bu şeyle alakalı. Yalnız birazcık benimki saçma bir düşünce ama hatırlarsınız Winx var ya, Winx. Winx'i yani bazılarınız biliyorsunuzdur. Onda hani bir bölümde Milsa'nın sesini çalıyorlar. Belki bu her kimlerse bunların da seslerini çalmış olabilirler. Adlarını bilmediğim için böyle diyorum. Gerçek adları bunlar değil şimdi. Bunları hepimiz biliyoruz. İşte bunların belki gerçekten sesi, bunlar da belki sesi çalınmıştır ve etrafa saklanarak notalar halinde gizlenmiştir. Ve biz bunları bulduğumuzda 5 tane sadece birine yetiyor. O yüzden gün gün hepsinin sesini yerine getirip onların güzel bir şarkı kulübü olmalarını sağlıyoruz bence. Ama bence.
Öbür gizemimize geçelim. Arkadaşlar bu birazcık kötü bir detay ama alındım, gücendim. Vallahi da gücendim. Buraya kreatör simgesi koymuşlar. Bir gördüğünüz gibi bu kreatör simgesi altın. Altından derik par par par. PK XD'de 1 milyon kreatör var. Ve bunu tebrik etmek için bir de kreatörler için, özellikle kreatörler için bunu tebrik etmek için kreatör koyuyorlar. Yani kastetmek istiyorlar ki siz normalsiniz, onlar üst seviyede. Alındım, gücendim. Bizi niye koymuyorsunuz kardeşim? Koysanıza biz de. Yeter artık ya. Yeter. Öyle detay olmaz olsun. Az zıplayacağım üstünde kirler. Biz kreatör değiliz ama bizim de paramız var. Yeter artık, bize kötü davranmayın. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu eminim herkes biliyordur ama bu iki tane unicorn buraya boşuna konulmadı. Bu yeni gelen pet biliyorsunuz. Bu petin normal hali. Bu da parlak hali. Bunu eminim hepiniz biliyorsunuzdur. Ama işte bunun parlak olduğunu açıklamak için buraya koymuşlar. Öbür gizemimize geçelim. Arkadaşlar PK XD'ye sık sık getirilen oyunların da bir şeyi var. Bir sebebi var. Arkadaşlar Fashion Star PK XD'ye birçok kez geldi. Ama ara sıra geliyor. Aras bilgisayarın şarjını taksana. Evet arkadaşlar devam edelim. Biliyorsunuz ki Fashion Star PK XD'ye birçok kez geldi. Ama ara sıra geldi. PK XD çoğunlukla Monster Lab falan geliyor. Ve bunun sebebi de o oyunların galiba çok sevilmesi, böyle acayip bir şekilde oynanması ve sevilmesi. Yoksa başka oyunlar da getirmeyi biliyorlar. Ay bunun yara oldu acıyor. Neyse. Ve sırada benim en çok sevdiğim şey var. Giyimimden de anlıyorsunuz. Gene burayla ilgili. Gördüğünüz gibi altındaki basamakların renkleri görüyorsunuz. Bu Flame, Box ve Leaf. Leaf takımın sembolleri. Yani bu demek oluyor ki bu güncellemeden sonra sıfır yer çekimi geliyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben sıfır yer çekimini çok severim. Ve ben Flame takımı istiyorum arkadaşlar.
Flame takımını çok seviyorum çünkü. Bence sıfır yer çekimi dünyanın gelmesi çok iyi oldu. Her neyse. Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.